Merhabalar, Etkinliklerle Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda U harfini öğreneceğiz. Anıl da bizlere eşlik edecek. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün U harfini öğreneceğiz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet Anılcığım, ilk önce büyük U harfini öğreniyoruz. Yukarıdan başlıyorum. Kaydırak gibi hop kayıyorum, yukarı çıkıyorum, tekrardan aşağı iniyorum. Büyük U harfi. Şimdi küçük U harfini yapıyorum. Dikkatli bak lütfen. Kaydıraktan kayıyorum. Yukarı çıkıp hop tekrardan kayıyorum. Bu da küçük U harfi. Evet Anılcığım, şimdi büyük U harfini yazmanı istiyorum. Harikasın. Kaydıraktan kaydık, yukarı çıktık. Tekrar aşağı indim. Tebrik ederim Anıl. Şimdi küçük U harfini yazıyoruz. Kaydıraktan kayıyoruz ve yukarı çıkıp aşağı iniyoruz. Harikasın Anılcığım. Şimdi büyük U harfini yeşil noktaları takip ederek yazmanı istiyorum. Evet. Küçük yeşil noktaları takip ederek büyük U harfini yazıyoruz. Evet, tebrik ederim Anılcığım. Şimdi küçük U harfini yazmanı istiyorum. Devam et Anılcığım. Devam et.
Evet, tebrik ederim Anılcığım. Evet, şimdi U sesiyle başlayan kelimeleri bulacağız Anılcığım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu ne Anılcığım?
Ceylan.
Evet, Ceylan U harfiyle mi başlıyor?
Hayır.
O zaman Ceylan'a çarpı atıyoruz Anılcığım. Bu ne Anılcığım?
Uçurtma.
Uçurtma hangi harf ile başlar?
Oo.
Harikasın. U. U harfini yazar mısın lütfen yeşil noktalı çizgilerin olduğu yere? U. Harikasın Anılcığım. Bu ne Anılcığım?
Uçak.
Evet, uçak. Uçak hangi harf ile başlar?
U.
Harikasın. U harfini yazar mısın lütfen noktalı yerlere? Evet. Bu ne Anılcığım?
Bisiklet.
Evet, bisiklet U harfiyle mi başlar?
Hayır.
Çarpı atıyoruz o zaman bisiklete. Bu ne Anılcığım?
Uğur böceği.
Evet, Uğur böceği. Uğur böceği hangi harf ile başlar?
U.
Harikasın. Yeşil noktalara U harfini yazar mısın? Evet, U harfini yazdık. Evet Anılcığım, bu ne?
Ut.
Ud hangi harf ile başlar?
U.
Harikasın. Yeşil noktalı çizgilere U harfini yazıyoruz. Yukarıdan aşağıya. Evet, kaydıraktan kaydı. Yukarı çıktı. Aferin. Harikasın. Tebrik ederim. Evet, büyük U, küçük U harflerini öğrendik. Kelimeleri tamamladık. Şimdi yan sayfamıza geçiyoruz. Uğur böceği uzun uzaylıyı uğurladı. Uğur böceği uzun uzaylıyı uğurladı. Anılcığım, burada büyük U harfini gösterir misin bana?
Burada.
Evet, küçük U harfini gösterir misin?
Burada, bir de burada, bir de burada.
Evet. Şimdi Anılcığım, U sesiyle başlayan görselleri bulup işaretleyeceğiz, tamam mı?
Hı?
Bu ne Anılcığım?
Un.
Evet, un. Un hangi harf ile başlar?
U.
Tebrik ederim, doğru. U harfiyle başlar. Bu ne Anılcığım?
Laptop.
Mektup U sesiyle mi başlar?
Hayır.
Çarpı işareti koyuyoruz. Burası ne Anılcığım?
Uzay.
Evet, uzay. U sesiyle mi başlar?
Evet.
Bu ne Anılcığım?
Gemi.
Gemi. U sesiyle mi başlar?
Hayır.
O zaman oraya da çarpı atıyoruz. Tebrik ederim Anılcığım. Büyük U ve küçük U harfini de öğrendik. Görsellerle pekiştirdik. Bir sonraki harfte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.